İstanbul Hazır Giyim Konferansı bugün gerçekleşti. Bloomberg HT'de de gün boyu dijital mecralarda yayınlandı. Detaylarını ekrana getiriyoruz ve veda ediyoruz. İyi akşamlar.
14. İstanbul Hazır Giyim Konferansı'na hoş geldiniz.
14. İstanbul Hazır Giyim Konferansı, Recoding Fashion, Modayı Yeniden Kodlamak temasıyla düzenlendi. Etkinlik bloomberght.com ana sayfa sürmanşet alanında ve Business HT sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Açılış oturumunda konuşan Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kaya, Türkiye'nin ana ihracat pazarlarındaki toparlanmanın talebe etkisini vurguladı.
En önemli ihracat pazarlarımız Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hızlı toparlanmanın etkisini sahada hissediyoruz ve görüyoruz. Toparlanma, büyüme ve sektörümüzün tüm değer zincirini ve paydaşlarına yansımaya başladı. Evet. Özellikle hazır giyim ihracatında bu yıl 20 milyar doları, tekstil ham madde ihracatında 12 milyar doları aşacağımızı öngörüyoruz. İki sektörümüzü bu arada topladığımız zaman da ülkede ihracat şampiyonu olduğumuzu söyleyebiliriz. Büyük ölçekli kapasite yatırımlarını yapmamız gerekiyor.
Modayı yeniden kodlamak temasıyla düzenlenen 14. İstanbul Hazır Giyim Konferansı'nda konuşan Genius Works kurucusu Thinkers 50 Global Direktörü Peter Fisk, Türkiye'de hazır giyim ve tekstilde farklı iş modelleri yaratılabileceğini, Portekiz'in bu konuda Türkiye'ye örnek olabileceğini söyledi.
Industry could look to Portugal as an example of how did they reinvent themselves.
Türkiye'deki tekstil sektörü bence Portekiz'e bir örnek olarak bakabilirler.
So in a sense, Portugal is a competitor, but equally they could be a role model.
Çünkü Portekiz kendini yeni baştan yarattı. Bir yavaş yavaş rol modeli haline gelmeye başladı.
And what Portugal did was they came together.
Portekiz ne yaptı?
They said, as in price competition, in terms of constantly having our high quality fabrics undermined because we have to compete on price.
Birlik oldu. Sürekli olarak fiyat rekabetinin içerisine girmektense kalite kumaş konusu üzerinde dursak, bunun dışına çıksak diye düşündüler ve böylelikle de farklı trendler geliştirdiler.
And what they did was to say, well, let's work at our strengths. Let's think about our traditions. Let's think
Mavi CEO'su Cüneyt Yavuz'un moderatörlüğünü yaptığı Cesur Yeni Dünya oturumunda sürdürülebilirlik, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin sorumlulukları ve bunun iş dünyasına yansımaları konuşuldu. İzmir Ekonomi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Fehmi Görkem Üçtuğ, Avrupa Birliği'nin anlamlı şekilde emisyonları azalttığını, öte yandan ekonomilerini iyileştirmeye ihtiyaç duyan gelişen ülkeler için emisyonları azaltmanın kolay bir görev olmadığını söyledi. Üçtuğ, her ülkenin iklim değişikliği bağlamında aynı şeyi yapmasını beklemek çok adil bir yaklaşım değil değerlendirmesinde bulundu. Now Partners kurucusu Marcello Palazzi ise dönüştürerek yeniden üretimin hazır giyimde öne çıktığını söyledi. Palazzi, tekstil ve hazır giyimde yenilikçilik, eşgüdüm ve marka yaratmak ana hedefler olmalı dedi. Sürdürülebilirlik ham maddelerde yenilikçi uygulamalar oturumunda konuşan Kara Fiber Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Kara, doğal elyaflara olan talebin gittikçe artacağını, Türkiye'nin küresel çapta doğal elyaf üretecek 6. ülke olacağını vurguladı. Kale İplik Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Elmas, geri dönüşüm ürünleriyle bir moda akımının oluşturulabileceğini söyledi. Gamma Recycle CEO'su Zafer Kaplansa, sürdürülebilirlik için ürünlerin geri dönüştürülebilir şekilde üretilmesi gerektiğini vurguladı. Kaplan, geri dönüştürülebilir ürün için iyi atık yönetimi gerektiğini kaydetti. ABD Pamuğu Güven Protokolünü anlatan Tara Lachman, protokol sayesinde ölçülebilir ve doğrulanabilir veriler elde edildiğini kaydetti. Lachman, pamuk üretiminde arazi kullanımını azaltacaklarını söyledi.